Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim hayatıma hoş geldiniz. Babamın bana bir sürprizi var. Ben de bilmiyorum. Hepimiz öğreneceğiz onu.
Peki oğlum sence e, benim sürprizim ne olabilir sana?
Mesela top, balon.
Hayır, top veya balon değil. O zaman ben sana hediyeni vereyim. Sen bunu aç ve e, görelim ve bize ne olduğunu söyle. Buyur bakalım. Evet. Evet. Ne çıktı oğlum?
Aa, en sevdiğim. İnek var. Koyun var, at var, tavuk var.
Evet, başka ne?
En sevdiğim hayvanlar yapbozu.
Evet. Evet oğlum, başlayalım o zaman yapbozları yapmaya. Aç istersen kutuyu. Evet.
Nerede?
Yukarıdan açılıyor zannedersem. Evet, oradan açılıyor. Diğer taraftan aç. Diğer taraftan daha rahat açarsın.
Bence de.
Evet, bak orası daha rahat.
Evet, tamam.
Evet. Evet. İstersen kutuyu bana. Evet. Yapmaya başlayalım.
Kuzu nerede? Bunun kafası değil. Şu mu? Hayır. Ne bu? Evet. Oy, ters.
İstersen altındakini al. Daha rahat yaparsın. Altını boşalt istersen onun bir.
Hayır. Öyle olmaz baba. Yoksa beni ben görmezler. Sen tek başına çekinmiş olursun.
Evet, evet. Evet oğlum, haklısın.
Seni görür.
Evet, ilk hayvanımızı bitirdik. Bize koyunlar peynir ve e, onun iplik çıkartırız değil mi tüylerinden, ona zarar vermeden.
Peynir verir. Hı hı.
Evet, ilk hayvanımızı bitirdik. İlk hayvanımız bitti, koyunumuz.
Bunu kenara alalım.
Evet oğlum, kenara al. Diğer hayvanımıza başlayalım.
İlk önce de atı yapalım.
Tamam, atı da yap oğlum. Çok güzel.
Atın diğer tarafında.
Ters oldu sanırım.
Evet, bir daha.
Diğer parçasını da bul.
Hı hı.
Evet Emir Aslan, güzel gidiyorsun. Bitmek üzere sanırım. Evet, atı da bitirdik. Az kaldı. Bir parçası kaldı sanırım. Evet. Çok güzel. Atı da bitirdin. Tamam. Diğer hayvanımıza başlayalım. Bu ne oğlum? İnek mi bu?
Emek, inek.
Evet. İnekler bize ne verir Emir Aslan?
Bu süt ve süt çok faydalıdır.
Çok sağlıklı değil mi Emir Aslan süt?
Evet, güçlenmemize yardım eder.
Sen Evet. Çocuklar için çok faydalı sütler. Emir Aslan da her gün süt içiyor.
Her gün süt içerseniz siz de güçlenirsiniz.
Evet oğlum. Aferin oğlum. Arkadaşlarına böyle iyi öğütlerde bulun. Çok iyi.
Çok iyi. Evet, ineği de tamamladık. Evet, çok güzel. Evet, şu an üç tane hayvanımızı tamamladık. Tavuğumuzu da tamamladık. Evet. Evet Emir Aslan. Aferin. Şu an tavuklar ne veriyor oğlum bize?
Yumurta, yumurta da çok faydalıdır.
Sen yumurta yiyorsun değil mi oğlum?
Evet, yumurta, ben yumurtayla güçleniyoruz.
Evet. Ee, aferin oğlum. Arkadaşlar hayvanları bir daha göster. Hangisi tavuktu oğlum? Göster.
Bu.
Güzel. Hangisi koyundu oğlum? Koyunu göster. Evet. Atı göster oğlum. İneği göster. Evet. Hayvanlarımız bunlar. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen bize destek olmak için abone olun ve like atın. Devamı gelsin. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın arkadaşlar.